Pablo. Um, yeni hesap yaptım kendime zaten eskiden de. Beni tanımıyorsunuz ya herhalde. Um, arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız bugün sizle. Ve um, yanımda kuzenim var. Konuşmak istiyor musun?
Ses deneme bir.
Ulan. <clears throat> Her neyse. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz. Hadi başlayalım.
Ee, bir dakika. Piper daha uzaktan hocam, ben sana git yakından.
Tamam da Pablo demek istedim herhalde.
Evet Pablo.
Tamam.
Oto basmasam yenerim. Yeneriz yani.
Oto bence daha güzel. Arkadaşlar yorumlara yazın. Oto mu daha güzel yoksa Blue? Nasıl ben bunun ismi?
Şey, nişan alarak ateş etme.
Evet. Hangisi daha güzel yorumlara yazın. Ben diyorum ki Oto bence.
Çünkü senin elin otoya alır.
Böyle işte daha güzel moto.
Ama gitmeseydin.
Aa, altı yüz, altı yüz, altı yüz. Ulti! Zor kurtardım kendimi.
Ah, ben de kendimi kurtaramadım.
Al.
Kaç oradan, kaç oradan.
Senden mi lan korkacağım? Senden mi korkacağım?
Evet.
Horospo. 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 Kaçamadım.
Ben orada sözlerimi patlatıyorum, adam orada ne yapıyor?
Ne?
Hiç.
Ne?
Videoda çıkmıştır.
Ne çıktı?
Sesin sesin sen orada montajlarken bakarsın.
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Ne dediğimin ne dediğime bakarsın yani.
Arkadaşlar sesim çok bet olabilir burada. O yüzden kusurunuza bakmayın.
Montajlarken bak.
Ee, sesim çok tabi var. Hızlı olduğu için.
Ne lan? Saner.
Küfür değil mi?
Evet, geliyor.
Olabilir.
Geri geliyor.
Ha, ben ne yapayım içeriye? Bak abini öldürüyor.
Abim.
Kilimi çal. Kilimi. Kilimi çal bak bunu olsa öldürür. Öldürür.
Primo.
Oldu abi yanlış. Yanlış birisine bulaştınız. Yanlış birisine bulaştınız.
Egemen'e salmaya gidiyorum.
Kime?
Egemen.
Aa Egemen. Aa A P K kallar lan bunlar.
Aa, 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 lan.
A P K kallar valla.
A F K demek istedin ha ona.
Bismillah. Kaç sen kaç oğlum kaç.
Yo anam, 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 anam.
Kaç lan kaç. Kaç dedim sana ben.
Anam geliyor. Anam.
Ben dedim sana kaç. Ben dedim sana kaç.
Yo.
Kaç.
Nerede?
Aklımıza daha çok ne var lan?
Ark B S.
Ark değil, ark değil. Tamam lan hadi. Arkadaşlar oynayacağımız oyunlar var. Söyleyeyim. P U B G, Ark. Ama P U B G'de tek başıma oynayabilirim. P U B G, Ark, e, Brawl Stars.
B S yani. Çok kolay değil.
Lan yok bir şey oğlum ya.
B S ya.
Roblox ve Car Parking.
Baya bir fikrin varmış ya.
Geliyorlar.
Gelecekler varsa gelecekler de var kardeşim.
Kamyon arkası sözleri işte. Boş ver ya.
Sen öldürürsün ya. Sen öldür bak, ben sana güveniyorum.
Bana güvenme. Bana niye güveniyorsun?
Tamam, güvenmiyorum. Sen sonuçta beni Rico'yla aldattın.
Ne diyorsun lan?
Rico'yla aldattın diyorum ben sana. Rico, Rico. Anam Daryl.
Gay.
Kim lan gay?
Düşman. Yani
Küfür etme kardeşim, küfür yasak.
argo argo.
Argo her neyse, küfür de argo da. Ben öyle laflara alışık değilim.
Oha, ikisi de burada.
Aa, Sabri adamlarda.
<laughs>